Ben 74 yaşındayım. Hala 30 yıldan beri maraton koşuyorum. Spora evet demeye geldim. Toroslar yarım maraton iddialıyım. Bu kupayı almak istiyorum. Ona göre hazırlandım. Antrenmanlarımı ona göre yaptım. 21 kilometre 70-74 yaş koşusuyla koşmak istiyorum. Kupayı almak istiyorum. Toroslar Belediye Başkanımız Atsız Afşin Yılmaz'a buradan saygılar sunuyorum. Çok iyi dereceler çıkarttım. Veteranlar dalında kendimi çok iyi kanıtladım. Hayatımda ne sigara ne alkol içtim. O kadar kendimi zinde hissediyorum. Bütün gençlere örnek olmak istiyorum. Toroslar Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu maratona katılır, sevgi yarışına döndürürüz. Böyle bir organize örnek yaptığı için Atsız Afşin Yılmaz'a sonsuz teşekkürler ediyorum.
Mersin Toroslar'da düzenlenecek Toroslar Uluslararası Yarım
Yarım maratonumuz evet,
Yarım.